Ali Rıza Paşa hükümeti ulusal örgütü düşman örgütle bizi de Ali Kemal ve Said Molla ile bir tutuyor. Efendiler, Harbiye Nazırı'nın 9 Kasım 1919 günlü bir tel yazısı vardı. Onun içindekiler de ilgi çekicidir. Bu tel yazısında Cemal Paşa hükümetin düşüncesini şu noktalar üzerinde topluyordu. 1. Seçimlerin iyi ve doğru yapılması. 2. Millet Meclisi'nin İstanbul'da toplanması. 3. Ulusal örgütler adına hükümet işlerine karışılmaması için hükümetin size öteden beri yaptığı bildirimler kesindir. 4. Birçok tel yazılarınızda ileri sürülen isteklerinde bu özellikte, yani işe karışma niteliğinde olduğu apaçıktır. 5. Hükümet bildirisinde saptayıp yaydığı gibi tarafsızlıktan ayrılmayacaktır. Bu bakımdan ulusal örgütlere karşıt görüşte olanlara baskı yapmak ve onları cezalandırmak yoluna gidemez. Telin sonunda şöylece gözdağı da veriliyordu. Şimdiki durum biraz daha sürecek olursa hükümet %100 çekilecektir. Belge 191. Efendiler, bu maddelerden çıkan anlam aslında bütün gerçekleri ortaya koymuş bulunuyordu. Hükümet, ulusal örgütlere karşıt görüşte olanların yurda ve ulusa düşman olduklarını kabul etmiyordu. Ulusal örgütler ile düşmanların hayınca örgütlerini Ali Kemal ve Said Molla ile bizi eşit tutuyordu. Adapazarı, Karacabey, Bozkır, Anzavur olaylarını suç saymıyordu. Cemal Paşa'ya verdiğimiz karşılıkta bu noktaları açıkladıktan sonra hükümetin duygu ve eğilimini açık söyletme amacıyla şu cümleyi de ekledik. Sözlerinizden anladığımıza göre yüksek hükümet ulusal örgütün varlığını belki gereksiz görüyor. Gerçekten durum böyle ise, yani ulusal örgüte dayanmaksızın yurdu kurtaracak kuvvet varsa ona göre gereği yapılmak üzere açıkça bildirilmesini her türlü yanlış anlamaların ortadan kalkması için çok rica ederiz. Belge 192. Dahiliye Nazırı Damat Şerif Paşa boyuna ulusal birliği bozmaya, delegemiz Harbiye Nazırı Cemal Paşa da hükümetin yürütümünü savunmaya çalışıyor. Efendiler, Cemal Paşa'nın özel olarak Sivas'a gönderdiği ve kendi eliyle yazdığı 10 Kasım 1919 günlü bir mektubunu da ancak 18 gün sonra, yani 28 Kasım 1919 günü almıştım. Cemal Paşa bu mektubunda yapılan yazışmaların ilgili olduğu sorunları birer birer özetliyor ve her biri üzerinde açıklamalarda bulunuyordu.
Özellikle Millet Meclisi'nin İstanbul'dan başka bir yerde toplanması işinden söz ederken bu işe padişahın olur demeyeceği kesin olarak anlaşılmıştır. İstanbul'daki düşman kuvvetlerinin Millet Meclisi'ne saldırmalarının belki Osmanlı Devleti için yararlı sonuçlar doğurabileceğini Amerikalılar sezdirdiler. Üstelik açıkladılar da. Fakat böyle bir saldırının olabileceğine inanmadılar diyordu. Cemal Paşa, ulusal ayaklanmadan yana olmayan görevlilerin kodamanları arkalarını yurttaki düşman ordularına dayamış gibidirler. Yollu sanki bilinmeyen bir bilgi de verdikten ve bu bilgiyi eski hükümet üyelerinin çoğu böyledir cümlesiyle tamamladıktan sonra örneğin polis müdürünün değiştirilmesinde bu durum iyice belli oldu diye bir de örnek veriyor. Cemal Paşa, hükümet birçok işler yapmayı düşünmüşse de köklü bir girişim için dayandığı kuvvetin sağlamlığına daha inanamadı sözleriyle bizi suçladıktan sonra şu kanıyı ortaya atıyordu. Dahiliye Nazırı bu kuvvete, yani ulusal kuvvetlere gereksinme gösterenlerin başında desem ileri gitmiş olmam, Cemal Paşa'nın mektubunu imzaladıktan sonra yine kendi imzasıyla mektubuna eklediği bir özette şu cümleler vardı. Muhalifler ve yabancılar meclisin açılmasını engellemeye karar vermişlerdir. Temsilciler Kurulu da toplantı yeri üzerindeki çekişmeyle bu engellemeyi sürdürürse işimiz Tanrı'ya kalıyor demektir. Belge 193. Efendiler, bu mektuptaki, bundan önce gelen yazılardaki ve bundan sonra boyuna bildirilecek olan düşüncelerdeki mantık, yorumlama ve görüş sağlamlığı üzerinde söz söylemeyeceğim. Yalnız bu mektuba 28 Kasım 1919 günü verdiğimiz açıklamalı karşılığın bir cümlesini olduğu gibi bildirmekle yetineceğim. O cümle şudur. Yüksek hükümetin köklü bir girişim için dayandığı kuvvetin sağlamlığına güvenmediğini ortaya koyan sözleri gerçeğe uygun bulmuyoruz. Efendiler, Dahiliye Nazırı Damat Şerif Paşa durmaksızın ve çekinmeksizin ulusal birliği bozmaktan, ulusu her gün sürüp giden ve genişleyen saldırılar karşısında sessiz ve kıpırtısız tutacak tedbirler almaktan geri durmuyordu. Öteki nazırlıkları da bu ilkeye göre iş görmeye kışkırttığı görülüyordu. Örneğin Eskişehir'de Hamdi Efendi adında bir kadı vardı. Ulusal kuvvetlere karşı olduğu için orada duramamış, geri gelmemek üzere İstanbul'a gitmişti. Bu Kadı Efendi'yi yeni hükümet gene Eskişehir'e göndermiş. Durumu bildirerek kendisinin değiştirilmesi gerektiğini mutasarrıf Adliye Nazırlığı'na yazmış. Fakat bu yazıya karşılık alamamış. Mutasarrıf ve Eskişehir Bölge Komutanı bu durumu Temsilciler Kurulu'na bildiriyor ve eğer Adliye Nazırlığı bu öneriyi dikkate almayacak olursa kadının kovulması gereklidir. Yüksek düşüncenizin ve buyruğunuzun bildirilmesi rica olunur diyordu. Biz de düşüncemizi soranlara şu karşılığı vermek zorunda kaldık.
Ulusal amaçlara uyacağına söz veren ve bu ilkeye göre ulusal örgütten her türlü yardımı gören yüksek hükümete kadının değiştirilmesi işi anlatılamazsa en sonunda kovulması gerekeceği apaçık bir gerçektir. Elbette bu durumda bulunan İstanbul görevlileri az değildi. Buna benzer bir takım işler üzerinde hükümetin görüşünü bildiren Harbiye Nazırı Cemal Paşa'nın 24 Kasım 1919 günlü bir kapalı telinin ilk cümlesi şu idi: Devletin içişleri ve siyasası hiç ortaklık kabul etmez. Belge 194. Bu tele 29 Kasım 1919 günü verdiğimiz uzun karşılıkta biz de şöyle dedik. Devletin içişlerinin ve siyasasının hiç ortaklık kabul etmediği bir gerçek olmakla birlikte bir benzeri bulunmayan bugünkü durumda yurdun ve ulusun geleceğini güven altında tutacak olan ulusal örgütleri bilerek ya da bilmeyerek güçsüz bırakacak ve ulusal birliği bozacak hiçbir işi ulusun kabul etmemesi de pek olağan ve türeye uygundur. Bu telin son cümlesi şöyleydi. Kurulumuz imza ederek vermiş olduğu sözlere %100 bağlıdır. Şu kadar ki bunun karşılıklı olması gerektir. Oysa hükümet Salih Paşa'nın imzaladığı protokollarla notlarda sözü geçen işlerin daha hiçbirini yapmamış ve engelleyici nedenler varsa onu da bildirmemiştir. Belge 195. Efendiler, şimdi vereceğim kısa bir bilgi ve göstereceğim belgeler ki bu bilgiyi doğrulamaktadır. Ali Rıza Paşa hükümetinin bizi suçlamada nedenli haksız ve hükümet işlerinde en hafif deyimiyle nedenli ilgisiz olduğunu gözleriniz önünde canlandıracaktır sanırım. Efendiler, İstanbul'daki gizli dernekler ve bu derneklere önderlik eden bir takım kişiler Harbiye Nazırı Cemal Paşa'nın mektubunda da açığa vurulduğu gibi sırtlarını yabancılara dayamışlardı. Bunlar gerek ellerindeki bol paradan gerekse Ali Rıza Paşa hükümetinin çokça hoşgörüsünden ve gevşekliğinden yararlanarak yurdu baştan başa ateşe vermek için olanca güç ve çabalarıyla çalışıyorlardı. Bu konudaki bilgiler ve elde edilen belgelerde İstanbul hükümeti bilgisi dışında bırakılmış değildi. İstanbul'daki örgütümüzde ve çalışmalarımızla elde edilmiş bir kısım belgeler olduğu gibi Cemal Paşa'nın ve Sadrazam Paşa'nın ellerine verilmişti. Bu belgeler o günlerde yabancı devlet temsilcilerine de verilmiş ve böylece işi itilaf devletleri hükümetlerinin çoğu öğrenmişti. O zaman özetleri de bütün komutanlara ve başka gerekenlere bildirilmiş olduğuna göre artık olayın tarihe karışmış olduğu bugün yüksek topluluğunuzca ve ulusça bilinmesinde bir sakınca görmüyorum.
Atatürkçü olmak için Atatürk'ün bu vatan için ne yaptığını bilmek gerekir. Bunun içinse öncelikle Nutuk'ta ne yazdığını bilmek gerekir. Atatürk, Nutuk adlı eserini kendi el yazısı ile yazmış ve 15 Ekim 1927 Cumartesi günü Türkiye Büyük Millet Meclisi salonunda toplananlara Nutuk'u okumaya başlamıştır. Meclis salonunda 63 ilden gelen ikişer delege ve milletvekillerinin yanı sıra yabancı ülke temsilcileri de hazır bulunmuştur. Nutuk, çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'nin nereden başlanıp hangi olumsuz koşullar altında, hangi engel ve aşamalardan geçilerek nasıl kurulduğunu belgelerle anlatan anıtsal bir kitaptır. Bu nedenle günümüzde ve gelecekte Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş tarihini öğrenmek isteyen herkesin ilk başvurması gereken eser Nutuk'tur. Nejdet Arkın'ın yapımcılığını üstlendiği, Nuri Subaşı'nın muhteşem seslendirmesi ile hazırlanan bu eseri daha fazla kitlelere yayılması için üzerimize düşen görevi yaparak sizlerle paylaşıyoruz. Emeği geçenlere yürekten teşekkür ederiz. Ünal Gül ve Ferhan Arman.